Abdest al. Bu nasıl abdest almaksa. Bir de yüzümüze su döküyoruz. Gidelim namazı, namazımızı kıldık. Şimdi görevimize gidelim. Şuradaydı galiba. Yok lan, orada değildi. Nerede bu ya? Şurada. altmış lira para var. Bu iyi para. altmış. Zırh kaç liraydı? Dur bakalım buna, şu görevi tamamlayalım da. Abla önünden çekil. Hemen yeni görevimize gidelim. Görev değil miydi lan orası? altı yüz akçe. Ulan bu muydu lan? Zapte Beylik. altı yüz. Ben göreve gitmiştim. Adam beni silah dükkanına koydu. Götürdü. Ama bu silahlar iyi ya. Baksana. Oo, oo, gürültü. İyi. bin iki yüz. Oo, sessiz. Sessiz bir silah. Sessizlik. Şuraya bir geçelim. Evet, şimdi görevimizi yapalım. Ha, amca. Vatandaşı haraca bağlamışlar. Zorbaların gelmesini bekleyin ve onlara ödetin. Eyvallah. Şimdi haraç haraç yapanların hepsinin öldürme zamanı gelmişti. Nereye saklanacağız? Buraya saklanalım. Şurası iyi. Aynen bak. Havadar. İyilelim. Hadi gelin bakalım. Geliyorlar mı? Buradan mı geliyorlar yoksa? Yo. Oradan geliyorlar. Gelmeleri lazım. Şu karşıdakiler mi? Evet, geliyorlar. Gördüm onları, geliyorlar. Ulan adiler, gelin lan buraya. Hemen ayağa kalkalım. Kurşunumuz tamam. Gelin gel gel. Gel gel. Gelin bakalım gel.
Saldıralım, ne diyorsunuz? Bıçakları çekelim. Yok. Ya Allah. Saldır. Teslim. Kaçakçıyı yakalayın çabuk. Kaçakçı. Teslim olanlar var. Gel lan buraya. Onları yap bakalım. Al sana. Yumruk. Al lan sana da. Vazifeyi tamamladık. Yeni görevimize gidelim. Yeni görevimize gidelim. Videomuz kaç dakika? sekiz dakika olmuş. Kaç liramız öyle? dört yüz yirmi bakayım. Ne istiyor bu şeye? Yeleğe falan. Zırha. dört yüz seksen akçe istiyor. Gel gelemem bana bana. O kaç? Altı buçuk taşıyabiliriz. Bu lazım değil bunlar bize şimdi ya. Alırız da şimdi lazım değil. Bize en çok zırh lazım. Onları alırsak zaten bizi hemen öldüremeyecekler. Ve zor vazifelerle gideceğiz. Ne diyorsunuz? Şimdi yeni zaf yeni vazifeye gidelim. Orada yüklü para çıkacak belli. Zaten ne görevi bakalım, bir bakacağım.